Evet, yeni yıl 2023 bakalım burçlar için nasıl geliyor? Hoş geliyor. Lütfen sağdan kalp butonuna basarak beni beğenmeyi unutmayın. Hemen başlıyorum. Oğlak Burcu'yla başlıyorum. Oğlak emeğinin karşılığını almaya başlayacak. Harika bir gelecek onları bekliyor. Ciddi ilişkilerde evliliğe doğru yönelecekler. Kova burcu artık tedirginliği bırak, iç huzuru yakalayacaksın. Lütfen kendini topla. Haziran'dan sonra çok güzel gelişmeler olacak. Balık burcunun ilk 3 ayı dengesiz geçebilir fakat kader çarkını çektim. Kaderiyle ilgili çok önemli kararlar vermek zorunda ve başaracak %90 ihtimal. Koç burcunun da yine ilk 2 ayı biraz dengesiz geçecek. Ciddi ilişkiler, işte ve aşkta yükseliş var. Boğa burcunun yurt dışına gitme ihtimali çok yüksek. Duygusal olaraktan kendini toparlayacak. İkizler zenginlik geliyor. Mal, mülk, para ne istiyorsanız geliyor. Yengeçler iş başvuruları çok resmi kağıtlarla uğraşacaklar. Lütfen merhametli olalım ikizler. Aslan ailesine küsmüş. Lütfen <laughs> ailenle barış, şu 2 yılını tekrar gözden geçir. Başak süper mantıklı hareketler yapacak. Nisan ayından sonra her istediği olmaya başlayacak. Terazilerin çoğunda ebeveyn olma, anne baba olma gözüküyor. Mutlaka bebek bekliyoruz onlardan. Çok güzel haberler gelecek. Akrep paraya küsecek ama arkasından zenginlik geliyor. Öfkesini kontrol altında tutarsa yay mutluluk onun için geliyor.